De, söyle abicim bana birazcık abur cubur.
Abicim bana birazcık abur cubur yer misin?
Abişkocuğum, şimdi akşam olsun da ondan sonra sana veririm, tamam mı? Ama uslu durursan. Tamam mı? Benim şimdi birazcık işim var. Ben gidiyorum. Söyle.
Birazcık yemekten bir şey olmaz.
Daha sessiz. Oh, işlerim bittiğine göre Kübra'ya bir bakayım bakalım. Nerede bu? Ne? Kübra burada yok. Acaba nerede? Kesin, kesin burada bir yerlerdedir. Aa, cips de. Ben ona abur cubur olarak cips verecektim. Nerede bu Kübra ya? Yok. Yatağında mısın? Burada mısın? Kesin buldum seni. Burada. Burada da değil. Nerede bu ya? Bu yaramaz çok fena oldu artık. Bulacağım seni ama gel buraya bakalım. Kesinlikle buradasın. Buldum seni. Nerede bu? He, sen hep buraya saklanırdın. Kesinlikle buradasın. Ah, şimdi buldum seni. Aa, burada da yok. Nerede bu ya? Öf. Nerede bu? Bulamıyorum ya. Burada. Koltuğun arkasında yok. Burada. Burada da yok. Yok artık ya. Nereye saklanmış bu yaramaz? Ah, bulamıyorum. Şöyle bir baksam mı acaba? Aa! İşte orada bir yaramaz var. Ver çabuk o cipsi bana. Ver dedim. Yaramaz.
Vermeyeceğim.
Vermezsen çok kötü olur. Ver dedim sana.
Vermeyeceğim.
Ver.
Vermeyeceğim.
O zaman seni hapishaneye atacağım. Ya ver, ver onu bana. Gel buraya. Ver o cipsi yoksa çok fazla hapishanede kalırsın. Gel buraya bakayım. Gel sana az daha vereyim cipsten. Hadi koş. Gel.
Abi. Abi. Hepsini bitirme ama.
Bitirmeyeceğim zaten. Sana vereceğim, merak etme. Gel buraya bakayım. Tuzağıma düştü. Hiç belli ettirmeyin. <laughs>
Sakın.
Gel bakalım. Gel bakayım. <laughs> İşte tuzağıma düştün bakalım. Neden yedin o cipsi?
Abi hepsini
Tamam bitirmem. Sen şuraya bir geçsene bak. Orada cips var. Hoppala, yakaladım seni. Neden benden izinsiz aldın bakayım onu?
Abi. Abi Hepsini bitirme.
Tamam, bitirmem. Ya bak, her uzun uslu durmadın. Bari hapishanede uslu dur. Sonra akşam olunca sana vereceğim bak. Neden beklemedin? Ha? Bekleseydin bu olmazdı.
31 Ağustos.
Hadi kanalıma abone olmayı unutmayın diyeceğim mi?
Evet, kanalımı unutmayın.
Abone ol de.
Abone ol.
Çok iyi yerlere gelir.
Like atın.
Like atın.
Bye bye.
Bye.